Bursa Muhalif ekranlarından herkese merhaba. Bugün KESK'in Ankara'da yapacağı, otuz Kasım'da yapacağı Geçinemiyoruz mitingini konuşacağız. Konuklarımız Eğitim Sen Bursa Şube Başkanı Derviş Erdem ve Fikret Gizir, Tarım Orkam Sen M Y K üyesi. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
otuz Kasım'da Ankara'da bir Geçinemiyoruz mitingi gerçekleştireceksiniz. Bu sürece giderken tabii Bursa'da ve diğer illerde bir takım etkinlikler, eylemlikler gerçekleştirdiniz. Dün de bir basın açıklaması yaptınız. Hani biraz Bursa ayağını konuşalım, oradan genele doğru taleplerinizi de programı toparlayalım diyeceğiz.
Hı hı.
Evet hocam, siz de başlayalım isterseniz Derviş Hocam.
Evet. Ya Bursa e, ayağıyla başlayacak olursak biz hani biliyorsunuz her yıl e, bu bütçe görüşmelerinde e, birbirini tekrar eden bütçeler e, görüyoruz maalesef. <clears throat> Buna ilişkin genel merkezden arkadaşlarımız e, Fikret Başkan da biraz sonra söyleyecektir. E, merkezi düzeyde bir takım görüşmeleri yapıyor. Bu sene de yine yaptı arkadaşlarımız. E, bundan üç hafta önce genel merkezden KESK'ten, e, KESK M Y K'sından ve bağlı iş kollarından M Y K'dan arkadaşlarımız da Bursa'ya geldiler. Bizim de burada e, çeşitli çalışmalarımız var ama onlarla birlikte de kurumları e, gezdik, ziyaret ettik. Ne istiyoruz, taleplerimiz nedir? E, işte emekli örgütlerini, e, T M O B'u, DİSK'i, Tabip Odası'nı, siyasi partileri dolaştık, arkadaşlarımıza anlattık. E, bazı M Y K üyesi arkadaşlarımız iş yerlerini gezdiler. İş yerlerinde arkadaşlarımıza e, durumu anlattılar. Neden otuz Kasım'da Ankara'da bir miting planladığımızı, neden e, orada olmamız gerektiğini, neden güçlü orada ses çıkarmamız gerektiğini arkadaşlarımıza anlattık. Biz de hala devam ediyoruz. Ve e, işte otuz Kasım'da e, Cuma günü, e, Cuma'yı Cumartesi bağlayan gece saat birde buradan e, otobüslere binerek e, Ankara'da olacağız. Ankara'da mitingimizi, e, konserimizi de yaptıktan sonra orada taleplerimizi dile getirdikten sonra da tekrar geri döneceğiz. Tabii bütçeye ilişkin bir biraz bir açıklama e, açmak gerekirse de hani biliyoruz yıllardır bütçeyi oluşturan kim? Hep bizleriz. Yani bordrolu çalışanlar, işçiler, beyaz yakalılar, mavi yakalılar, küçük esnaf. Bunlardan bütçe oluşuyor. Peki yansımasına baktığımızda gerçekten bize yansıyor mu? Kesinlikle yansımadığını görüyoruz. Ülke tam bir asgari ücretler ülkesi haline dönüşmüş durumda. Emekliler işte on on iki bin lira civarlarında maaş alıyor. Ee, Kamu çalışanları yoksulluk sınırının altında, yoksulluk sınırı yetmiş bin liraya geçmiş, yetmiş üç yetmiş dört bin lira civarında çeşitli e, araştırmalara göre farklı rakamlar çıkabiliyor ama yetmiş bin liranın altında değil kesinlikle. E, bizler hani neredeyse yoksulluk sınırının yarısına yakın bir ücret alıyoruz. İşte aile yardımı, kira yardımı, bunlar çok komik miktarlarda. E, bir çocuk yardımı mesela iki yüz lira. Yani <laughs> dün okulda bir öğretmen arkadaşımla konuşuyoruz. Öğretmenler odasında sohbet ediyoruz. Liseye giden bir öğrencisi var. Günlük iki yüz lira harçlık veriyorum diyor. Liseye giden bir öğrenciye günlük iki yüz lira harçlık veriliyor ve biz bir ay boyunca çocuk yardımı iki yüz lira alıyoruz. Bütün bunlara hani ses çıkarmak, itirazlarımızı dile getirmek adına otuz Kasım'da Ankara'da olacağız. Hani bütçe tamam bizden oluşuyor da bütçe gerçekten bize yansıyor mu? Yansımadığını hepimiz görüyoruz.
Yansımıyor.
İşte e, yolcu garantili köprülere gidiyor bütçeden <laughs> paylar.
Şehir hastanelerine gidiyor.
Hastanelere, şehir hastanelerine, hasta garantili hastanelere, e, oralara bütçeden pay aktarılıyor. Yetmiyor tabii. Yetti mi? Yetmedi. E, kur korumalı mevduat var biliyoruz.
Evet.
Hani kaç milyar dolar ne kadar gitti? Hani net bir açıklama da yok ama çok iyi biliyoruz ki gerçekten parası olup bankalara yatıran insanlar oralardan çok büyük pay aldılar. Nereden veriyorlar bu parayı? Kimse işte siyasi iktidardaki o tepedeki kişiler kendi cebinden vermiyor paraları. Ya da kendi mal varlığından da vermiyor. İşte o hazineden, bizim vergilerimizden oluşturulan bütçe, bütçelerden veriyor. Yetiyor mu? Yine yetmiyor. O da yetmiyor. Ek bütçeler yapıyorlar. Geçen dönem gördük, ikinci bir araç vergisi de çıkardılar.
Evet.
Hani buna benzer ek bütçeler de yetmiyor. Hala daha işte patronlara, devletten çok böyle ballı börekli ihale alan kişilere e, muafiyetler var. İşte istisnalar var.
Vergi borçları siliniyor.
Vergi borçları her altı ayda bir vergi borcu siliniyor. En geç bir yılda bir vergi borcu siliniyor. E şimdi ben olsam açıkçası ben de vergimi öderim. <laughs> Yani çok iyi paralar kazanıyorum. E altı ay sonra zaten vergi borcum silinecek. Niye ödeyeyim ki?
Yani.
Yani biraz da ülkemizdeki niyet de hani öyle olunca maalesef bunları yaşıyoruz. İnsan açlıkla terbiye edilmeye çalışıyor insanlarımız. Yoksulluk sınırını, bırakın yoksulluk sınırını, açlık sınırının altında, ülkenin yarısından fazlası açlık sınırının altında bir ücretle çalışıyor. Derdimiz çok.
Dert çok. <laughs> Ha, tabii çözüm yöntemi belli aslında ama burada biraz daha mücadele etmek gerekiyor.
<laughs> Çözüm tabii ki çok net, belli. Halktan, kamudan yana yatırımlara bütçeden daha fazla para, para ayrıldığında, e, hani birilerini kayırma adına değil, tüm halkı düşündüğünüzde çözüm çok basit aslında. E, üretim yapmıyorsunuz ülke olarak. Üretim yapmak isteyenlere destek olmuyorsunuz. Gerçek üretim yapmak isteyenlere ama değil.
Destek olmuyorsunuz. İşte çiftçiyi, esnafı, küçük esnafı koruyacak tedbirler almıyorsunuz. Ondan sonra da işte bütçe ne olur? O zaman da bütçeyi sadece cezalardan ve bordrolu çalışanların maaşlarından aldığınız gelirle bütçe oluşturmak zorunda kalırsınız.
Yani işte bu bütçede bir yerden sonra tıkanıyor aslında.
Diye. Yani
Peki yani e, uzun bir süre sonra KESK aslında bir merkezi miting yapıyor.
Evet.
Yani bayağı bir zaman oldu e, sürecinde. Hani bu süreci hazırlanmasını biraz merkezi düzeyde sizden dinleyelim Fikret Bey.
Evet, e, çok haklısınız. E, uzun zamandır biz bir merkezi mitingi e, planlamamıştık ama bütçeye ilişkin e, bu tip eylemleri bölge mitingleri yapmıştık geçtiğimiz yıllarda. E, Diyarbakır'da, İstanbul'da, İzmir'de olmak üzere, Samsun'da olmak üzere bölge mitingleriyle aslında gene bütçeye yönelik eylemlerimizi e, örgütlemiştik, örmüştük. Sahadaydık, alandaydık ama Ankara merkezli miting uzun zamandır yapmıyorduk. E, bunun farklı nedenleri olabilir. E, ortaklaştıramadığımız e, etkinlikler olabilir. Bundan dolayı olabilir ama e, şimdi Ankara'da yapacağımız bu eylem e, açıkçası geçtiğimiz bir ay önceki Türk İş'in sokağa çıkmasından, Türk İş'in Ankara'da olmasından sonra e, Türkiye'deki e, aslında kamu emekçileri ve diğer tüm emekçiler olmak üzere emekçilerin sokağa yeniden dönmesiyle ilgilidir ve Türkiye'deki e, asıl olan e, ekonomik sorunlarla ilgilidir. Ekonomik sorun oldu mu e, toplum sokağa çıkar. Toplum sokakta e, sözünü söylemek ister. Biz e, öncelikle bu çalışmayı e, Ankara mitingi öncesi e, aldığımız bu kararı yedi bölgede e, hemen hemen her ilde biz bu çalışmayı yürüttük. Merkez Yönetim Kurulu üyeleri olarak e, işte Trabzon'dan e, Van'a, Van'dan Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan İzmir'e, Tekirdağ'a varana kadar hemen hemen bütün illerde bu çalışmaları yürüttük. E, bu çalışmaların içerisinde e, <clears throat> geriye doğru dönüp baktığımızda açıkçası e, toplumun her kesiminin, biz yalnızca çünkü kamu emekçileriyle yürütmedik bu mücadeleyi, yani örmedik, sadece onlarla örmedik. İşçilerle, emeklilerle, öğrencilerle, çiftçilerle birlikte örüyoruz bu mücadeleyi e, ve bu mitingi. Ve her gittiğimiz yerde e, sokağa çıkmanın ne kadar değerli olduğunu herkes e, kendisi dile getiriyor ve e, aslında bıçağın kemiğe dayandığını herkes biliyor. E, şöyle ki hani e, hocam da biraz önce bahsetti. Açlık sınırı Türkiye'de e, yirmi bin lira. Bugün Türkiye'de açlık sınırının yirmi bin lira olduğu bir dönemde en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira. Bu on iki bin beş yüz lirayı da dört emekliden bir tanesi alamıyor. Tamamlanıyor. Bütçeden e, tamamlanarak ödenebiliyor.
on yedi bin beş yüz lira asgari ücret açlık sınırının altında. Bu ya, bunların hepsini bir araya getirdiğimizde e, ciddi bir sorun var demektir. Yani geçim sıkıntısıyla ilgili ciddi bir sorun var demektir. Yoksulluk sınırı biraz önce hocam söyledi, yetmiş bin lira civarında DİSK'in yaptığı araştırma. Yalnız yaşayan bir kişi için otuz üç bin lira belirlemiş DİSK. Bu rakamlara baktığımızda hani yaşam gerçekten zorlaşmış, alım gücümüz elimizden alınmış. Aslında biz hepimiz, bütün toplumun bütün bireyleri bizi yoksulluk, yoksullukta, yoksullaştırmada eşitlemeye çalışıyorlar. Bizi aslında peyderpey yoksullaştırıyor bu iktidar. Bu iktidarın bu yoksullaştırmasıyla ilgili de biz e, toplumun bütün kesimleriyle sokağa çıkmayı hedefledik. Kim var bizimle beraber olanlar? Emekliler var. İşte emekliler biraz önce de söylediğim gibi en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira. E, asgari ücretliler var. Asgari ücrete ilişkin e, yaz döneminde biliyorsunuz I M F ile biz anlaşmadık. I M F ile bir anlaşmamız yok. Evet. Ama I M F'nin Türkiye direktörü asgari ücrete yüzde yirmi beşten fazla zam yapmayın diyor. Niye? Diyor ki enflasyonu arttırır. Evet, enflasyonu arttırır. E, fakat hani bu ülkenin e, idarecileri, yönetenleri bunu belirlemek zorundadır. Ve bunu belirlerken de emekçilerle, emekçilerin temsilcileriyle belirlemelidir. Asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığı bir ülkede bir I M F direktörünün burada e, bu direktifleri vermesi kabul edilebilir değildir. Değildir. Çünkü yüzde yirmi beş zam bile bugünkü koşullarda yaşanabilecek, geçinebilecek bir ücreti e, oluşturmamaktadır. Kimler var bizimle beraber? Öğrenciler var bizimle beraber, bu eylemi örgütlüyoruz. Öğrenciler barınamıyorlar. En başta barınma koşulları e, çok problemli. Biz öğrencileri de e, örgütlüyoruz. Öğrenciler de bizimle birlikte hareket ediyor. Kimler var? İşte e, benim çalışma alanım e, çiftçiler var. E, Tarım sektöründeki çiftçiler var. Biliyorsunuz bu yaz döneminde öncelikle İzmir'de başlayan, ardından Bursa Kemalpaşa'da devam eden, e, hatta ve hatta e, ülkenin birçok kentinde, Maraş'ta bile e, sokağa dökülen e, çiftçilerimizin olduğu e, bir süreçten geçtik. Çiftçiler var bizimle beraber. Neden çiftçiler var? Çünkü çiftçiler ürettikleri ürünün karşılığını gerçekten alamıyorlar. E, ve bunun için e, bıçak kemiğe dayanmış. Çiftçiler e, birim maliyetlerinin yüksek olduğu bir yerde ekim sahalarından, çiftçilikten e, vazgeçmek durumunda kalıyorlar. E, bizimle beraber bütün bu saydığım çiftçiler, e, işçiler, asgari ücretliler, emekliler, bunların hepsiyle birlikte biz bu e, mitingi örgütlemeye çalışıyoruz. O yüzden otuz Kasım'da Ankara'da olmayı planlıyoruz. Ankara'da olacağız. Buradan bir kez daha tüm bu kesimlere birlikte çağrımızı yenileyelim.
Evet, sizin dediğiniz gibi bıçağın kemiğe dayandığı bir noktada e, aslında Türk İş'te uzun yıllar sonra bir merkezi miting yaptı Ankara'da, bu geçinemiyoruz üzerine yerse. Bu da tabanda oluşan bir rahatsızlık. Peki siz de bu mitingi örgütlerken hocam Bursa'da saha çalışmalarında, okullarda, gittiğiniz tüm inşallah yerlerinde, sokaktaki tepkiler nasıl oluyor?
Hı hı.
Kamu emekçisi olsun, normal sıradan vatandaş, işte Fikret Hocam'ın da söylediği gibi emeklisi, işçisi, öğrencisi, bu talepler karşısında size yaklaşımları nasıl oldu?
Ya tabii arkadaşlarımızın genel bakış açısı gerçekten böyle bir merkezi mitingin yapılmasının çok doğru olduğu, katılımın da yüksek olacağı yönünde. Fakat hani bazı sebeplerden dolayı işte çocuğunun kursuydu, dersiydi, şundan bundan dolayı katılamayabilecek arkadaşlarımız var ama yine de biz katılımın iyi olacağını görüyoruz. Sahadan aldığımız izlenimlerimiz böyle. Özellikle emekli örgütlerinden, emekli sendikalarından arkadaşlarımız, onlar da sonuçta geçmişte bizim üyelerimiz olan arkadaşlarımız çoğu. Onlardan katılımın yüksek olacağını görüyoruz. Yani herkes aslında böyle bir şeyin, eylemin doğru olduğunu, yapılması gerektiğini görüyor ve destekliyor. Katılabilecek arkadaşlarla biz hep birlikte gideceğiz. Çünkü hani biraz önce de bahsettik, bütçeden ayrılan payın kesinlikle e, kamu yatırımlarına yetmediğini hep birlikte görüyoruz. Mesela eğitim iş kolundan e, örnek verecek olursam e, sizler de takip ediyorsunuz. E, Dün mesela <clears throat> e, Yıldırım Beyazıt ve Çelebi Mehmet e, Anadolu Liseleri aynı okulda eğitim öğretim yapıyor. Oraya gittik. on seneden fazladır Çelebi Mehmet e, yıkıldı. E, Anadolu Lisesi yıkıldı. Hala yapılmadı. Arkadaşlarımız on senedir başka bir okulda, başka bir okulun binasında eğitim öğretim yapmak durumundalar. Orada eğitim öğretim yaparken tabii hani okulun asıl sahibi Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi Yıldırım'da sabahçı onlar. Diğer misafir gelen diyelim, artık onlar da misafirlik de geçti, on yılı geçmiş.
<laughs> O işte artık ev sahibi
Ev sahibi
<laughs> Onlar
diyeceğiz onlara.
olmuşlar.
da sahibi. Onlar hep öğrenci. E şimdi böyle olunca on ikinci sınıf öğrencileri hep öğrenci ve saat yedide yedi buçukta işte biraz şimdi süre kısaltıldı, biraz daha erken çıkıyorlar ama geçen sene sekizde dersten çıkıyorlardı. Üçü dershaneye gidecek. Üniversite sınavlarına gidecek. Ne zaman gidecek? Dershaneye gidemediği için on ikinci sınıfların çoğu o e, okuldan gittiler, ayrıldılar, bırakmak zorunda kaldılar. E, ya farklı liselere gittiler ya açığa geçtiler.
<laughs> Açık.
Yani hani şuradan geldi, kamu yatırımlarına pay ayrılmıyor. Yıkılan okulların çoğu Bursa'da biliyorsunuz, çoğunu hayırsever vatandaş bulabildilerse yaptırdılar, bulamadılarsa devlet yapmıyor. Yani kamuya e, bütçeden e, pay ayrılarak okul yapılmıyor. E, hepimiz biliyoruz, yine okullardan gidecek olursak okullarımızda temizlik yapılamadı bu sene.
E, tam okulların açılmasına bir, bir hafta kala Cumhurbaşkanı Yardımcısının açıkladığı bir şeyle e, eskiden hani e, T Y P'den, İşkur'dan gelen e, yardımcı personel vardı. Onlarla okullarda temizlik yapılıyordu. Biz ona bile karşıyken, hani biz bunun olmasını istemiyorduk. Biz kadrolu, güvenceli personelle okullarımızda temizlik yapılsın diyorken, ona bile karşıyken şimdi onu arar olduk. Niye onu arar olduk? Açıklanan e, şeyle e, İ U P diye bir program açıkladı Cumhurbaşkanı Yardımcısı. İş Gücü Uyum Programı. Ne olacakmış burada? Haftada üç gün gelecek. üç gün okul temizliği yapacak. Günlük Y M S'si beş yüz altmış altı lira. Haftada üç gün çalışacak. Hadi beş yüz altmış altı liraya altı yüz lira düşün. altı kere üç on sekiz, haftada bin sekiz yüz lira. dört ay iki bin lira düşün. sekiz bin liraya çalışacak. Ya yoksulluk sınırı on yedi bin lira. Sen kendin belirlemişsin ve sekiz bin liraya, hadi sekiz de değil zaten o. yedi bin iki yüz yedi bin üç yüz liraya personel çalıştıracaksın. Hani bunu görüyoruz. Hani başka yerlere tercih farklı olunca, farklı yerlere kaynak aktarıldığından dolayı kamu yatırımlarına, e, kamu harcamalarına, kamusal alana pay aktarılmadığı için sürekli bizler sıkıntı yaşıyoruz. Eğitimde olsun. Hani bir de tasarruf deyince akla hep eğitim geliyor, sağlık geliyor.
Evet.
<laughs> Şeyde e, sağlıkta özelleştirme yapıldığında, hani sizler de biliyorsunuz, başkan da biliyor. E, özelleştirme e, ilk olduğunda biz o zaman çok itiraz etmiştik. Bakın şimdi çok iyi geliyor, işte hastanelere gidiyorsunuz, sıra beklemiyorsunuz, hemen bir tane hostes hemşire geliyor sizlere, şey, e, doktora kadar yanına götürüyor. Hiç sıra beklemeden muayene oluyorsunuz. Bakın bu böyle devam etmez dediğimizde bize ya her şeye karşısınız siz de <laughs> diyorlardı. Şimdi görüyoruz ki özel hastanelere gitmek artık hani mümkün değil. Devlet hastanelerinde zaten sıra bulamıyorsunuz ama randevu alamıyorsunuz.
Randevu alamıyorsun.
Özel hastanelere gitmek de çok aşırı e, miktarlarda e, para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Belki hiç ihtiyacınız olmayan tahlilleri yapıyorlar.
Evet.
E, gördük en son işte bebek ölümlerini gördük. Bunların hepsi aslında siyasi iktidarın e, izlediği ekonomik politikaların sonuçlarından bir tanesidir. Okullar için de öyle. E, yirmi yıl önce özel okul oranı yüzde iki, iki buçuklardaydı. Hep bize şunu diyorlardı. Ben daha önce de söyledim sanıyorum bunu. Ya işte özel okullaşma oranı artarsa devletin yükü azaldığı için biz de devlet okullarına daha fazla para ayırırız. Daha fazla kaynak ayırabiliriz.
Daha kaliteli bir eğitim ver.
Daha kaliteli bir eğitim sunabiliriz diyorlardı. E şimdi iki, iki buçuklardan yüzde onlara gelmiş özel okullaşma oranı. Özel okullara destek, teşvik yapmışsınız. Özel okullara giden öğrencilere e, artı primler vermişsiniz. Ne oldu? Şimdi devlet okullarına fazladan kaynak aktarabiliyor musunuz? Yok. Kesinlikle e, hani bir devlet okullarını itibarsızlaştırma, e, devlet okullarında çalışan öğretmenlere itibarsızlaştırma. Bunu da yine e, şeyde gördük, işte meslek kanununda gördük. E, Bir maarif modelinde gördük. Türkiye Yüzyılı Maarif modeli bir AK Parti'nin seçim vaadiydi Türkiye Yüzyılı. Türkiye Yüzyılı Maarif modeli adı altında bir müfredat getirildi. Yani E, hem ekonomik hem siyasi açıdan e, tam da istediklerini yapmaya çalışan bir e, siyasi e, ittifak var diyelim.
Evet.
Bunu e, yapmaya çalışıyorlar.
Evet hocam, siz dediniz hani tasarruf hep akla göre tasarruf.
Evet.
Barajlarda aynen.
İtibardan tasarruf yok hiç.
Barajlarda su kalmıyor. Vatandaş yurttaş tasarruf yapsın ama patronlar veya da fabrikalar suları nasıl alıyorsa alsın, sıkıntı yok.
Tabii tabii.
Vergide sorun var, yine yurttaş tasarruf yapsın. Okulda sorun var, öğretmenler tasarruf yapsın. Hep tasarruf ve bu tasarruf döneminde <clears throat> asgari ücret görüşmeleri de yaklaşıyor. Bu maraton da bir anda başlıyor. Aslında asgari ücret e, görüşmeleri bütün iş kollarını aşağı yukarı belirliyor. Yani böyle bir süreç var. Çizilen bu tabloda bir bütçe oluşturuluyor. Şu an mecliste de bütçeler görüşülüyor. Ee, sizin iş, e, size bağlı sendikalarda da sesin e, içerisinde yer aldığı sağlık emekçileri önümüzdeki ay beş günlük greve gidecek. Evet. Aslında her yerde bir sıkıntı var. Hı hı. Yani böyle bir bütçe içerisinde, böyle bir e, tabloda asgari ücretlerin de görüşüleceği bir yerde geçinemiyoruz talebi öne çıkması çok daha anlamlı oluyor. Yani bu bütçeyi de biraz sizden dinlemek isteriz. Bu bütçe nasıl bir bütçe?
Bir kere e, e, Derviş Hocam'ın bıraktığı bu özelleştirme politikaları ile ilgili birkaç şey
Tabii.
Bir bütçe özetleri mi?
söylemek isterim. E, e, birkaç şey söylemek isterim. Özelleştirme politikaları Türkiye'de bu neoliberalizm politikaları on iki Eylül sonrası başlayıp doksanlardan sonra derinleşmiş, eğitimde, sağlıkta derinleşmiş. iki binli yıllardan sonra da hemen hemen e, sayacağımız bütün kamu yatırımlarının özelleştirilmesiyle sonuçlanmıştır. Kapitalizmin kalesi hepimizin bildiği gibi Dünya Bankası ve I M F'nin yaptığı çalışmalarda da aslında e, özelleştirmelerin hiçbir şekilde halkın yararına olmadığı ortadadır. Onların yaptığı araştırmalardır bunlar. Halkın faydasına olmadığını onlar kendileri söylüyor. E, ama maalesef e, gittikleri bütün ülkelerde de özelleştirin diye hükümetlere baskıda bulunuyor. Bizde de bu özelleştirmeler açıkçası hiçbir şekilde bir fayda sağlamamıştır. Toplum yararına değildir. Sağlıkta biraz önce hocam da söylediği gibi en son işte çocuk ölümlerinde eğer ifadeleri okursanız biz bu S G K bütçesinden nasıl çalarız diye e, örgütlenmiş bir çeteyle karşı karşıya olduğumuzu ortadadır. Bu özelleştirmeler işte birçok alanda olduğu gibi tarımsal alanlarda da tarımın özelleştirilmesinde de açıkçası e, ciddi sorunlar olmuştur. iki bin yılından sonra e, işte Türkiye'de birçok Tarım Bakanlığı'nın yaptığı uygulamanın e, özelleştirildiğini de görebiliriz. Şimdi bütçe buradan dönersek e, şöyle bir biz bir yalanla aslında e, kandırılıyoruz. E, Son iki yıldır e, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu e, rakamlar yalan, yoksulluk gerçek şiarıyla sokakta.
Ya TÜİK önünde sürekli eylem döneminde.
TÜİK önünde, evet TÜİK önünde sokağa çıkıyoruz. Ee, TÜİK'in rakamları, işte en son Ekim ayı rakamları yüzde kırk sekiz nokta elli sekiz. Türkiye'de bir de ENAG diye bir kurum var. Ee, akademisyenlerden oluşmuş. Ee, güvenilirliği aslında toplumun e, yoksulları ve bizler gibi emekçileri tarafından teyit edilmiş bir kurum tarafından.
Diğer hatta raporlarına yayınlamasını bile yasaklama noktasına gelmişlerdi.
Evet, o kurum tarafından da açıklanan rakam yüzde seksen dokuz. Yani bu iki rakamı bir araya getirip toplayıp bölüp ikiye bölsek bile Türkiye'deki enflasyonun yüzde altmışlar civarında olduğunu görürüz. Hani ona inanmıyorsak buna inanalım, buna inanmıyorsak ikisinden birine inanalım ama birleştirelim, bir ortasını bulalım bu enflasyonun, öyle değil mi?
Birleştirip <laughs>
Yani çünkü burada bir rakamlarda bir oynama var. Bu rakamlardaki oynama neye yansıyor? Ee, bütün emekçilerin maaşlarına yansıyor. Bakın e, önümüzdeki iki bin yirmi beş yılı için e, kamu emekçileri için verilen zam oranı birinci altı ay yüzde altı, ikinci altı ay yüzde beş. Peki bu enflasyon farkından sonra ne olacak? Ee, yani iddia etmek istemem ama yüzde onun altında kalma ihtimali de mevcuttur. Ee, en yüksekte yüzde on ikiler civarında bir zam almakla karşı karşıyadır. E biz yüzde on iki maaşımıza zam alır, alırken vergiler ne oluyor? Vergiler yüzde elli civarında artıyor.
bugün mesela hocam e, harçlara yapılan zamlar yüzde kırk dört olarak kesinleşti mesela <laughs> masada.
Evet.
Ortalama yüzde elli
Öyle.
Evet. Tam da işte yüzde elli civarında vergiler var. Bir şey yayınladılar. Kamuda işte tasarruf paketi yayınladılar. Kamuda tasarruf paketi aslında neydi? Yeni okul yapma. Yeni hastane açma. Kreş açma.
öğretmen atama.
Öğretmen atama. Memur atamaydı aslında. Bunun sonuçlarını aslında görüyoruz biz. Yani ilk başta bu yayınladıkları genelgeyle servisler hemen kaldırıldı. Mesela bizim iş yerlerimizde ertesi günü servisler kaldırıldı. Ama e, servisler yeniden hayatımızın içerisine girecek, bizi tekrar taşıyacaklar dediklerinde bu servislerin yeniden bizim iş yerlerimize gelmesi birkaç haftayı sürdü. Bugün itibariyle yeniden servislerimiz var. Bu çok önemli. E, son günlerde kreş tartışması var biliyorsunuz.
Evet.
Yani bu kreş tartışmasına ben de kendi çalıştığım kurum üzerinden değerlendirmek isterim. E, maalesef e, Mehmet Şimşek'in iki hafta önce bir açıklaması vardı. E, hepimiz biliyoruz. İşte kadın istihdamının arttırılması için e, Türkiye'deki kreş sayılarının arttırılmasını e, öngörüyordu. E, biz e, iş yerimizde yirmi sekiz yıllık bir kreşimiz vardı. E, bu yirmi sekiz yıllık kreş e, geçtiğimiz bu sezon itibariyle kapatıldı. E, şimdi bir taraftan kadın istihdamını e, öngören bir hükümet e, sözcüsünün açıklaması var orada ortada dururken, hem de şimdi dünden itibaren hani kreşlerle ilgili bazı e, yazılar dolaşıyor ortalıkta biliyorsunuz. Ama bir resmi kurumda da yirmi sekiz yıllık bir kreşin de kapatılması e, bu tasarruf genelgeleriyle falan e, ilgili değildir. Yani bunlarla ilgili değildir. Bir bakış açısıyla ilgilidir. E, kadın istihdamı arttırılmalıdır. E, biz bu bütçede aslında söylediğimiz şeylerden bir tanesi de bu bütçenin e, toplumsal e, cinsiyet eşitliğiyle göre dağılımıyla ilgili de e, söylediklerimiz var. E, bu bütçe iki bin yirmi beş bütçesine, yani tekrar dönersek baktığımızda bu bütçenin yüz lirasının on sekiz lirası sermayeye ayrılıyor. Sermaye faiz olarak gidiyor. on yedi buçuk lirası doğrudan faize gidiyor. Ee, en az iki lirası da bu hazine yardımları biraz önce dediğimiz e, köyler onlara gidiyor. Yani bu bütçe asla ve asla yoksulların değildir, emekçilerin değildir, işçilerin değildir, kamu emekçilerinin değildir, çiftçilerinin değildir. Bu bütçe e, sermayeye, zenginlere ayrılan bir bütçedir.
Tabii bu bütçe zaten bizlerin bütçesi olsaydı bugün geçinemiyoruz mitingi herhalde <laughs> gündeme gelmezdi.
Olmazdı. Evet.
Yani işçiler, memurlar, işsizler geçinemiyoruz demezdi emekliler.
<laughs> Kesin. Kesinlikle yani iktidarın sunduğu tablo bütün anlamda eğitimde, sağlıkta, tarımda baktığında böyle bir İsviçre modeliymişiz gibi böyle yapıyor ama gerçekler çok bundan bağımsız, çok uzak bir noktada. Peki bu otuz Kasım'a giderken e, son olarak taleplerinizi de alıp programı toparlamak istiyorum.
Evet.
Hocam
Ya ben şöyle hızlıca şuradan e, atlamadan e, diye gözümde takayım.
tabii.
Bütçe e, hakkımızın önündeki engellerin kaldırılmasını, halkın, emekçilerin bütçe süreçlerine etkin katılmasını sağlanmasını, kamu hizmetlerine ve yatırımlara bütçeden ayrılan payın artırılmasını, piyasalaştırılmasına, tasfiyesine ve özelleştirme soygununa son verilmesini, toplumsal cinsiyete biraz önce başkan da söyledi duyarlı bir bütçenin hayata geçirilmesini, kadınların güvenceli istihdamının artırılmasını ve kadınların şiddet, kadınları şiddetten koruyacak toplumsal hizmetlerin genişletilmesini, yine asgari ücretin kira, aile, yakacak yardımlarıyla yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmasını, sözleşmeli taşeron, ücretli vekil gibi her türlü güvencesiz istihdama son verilmesini, tüm kamu emekçilerinin güvenceli kadrolu istihdam edilmesini, tükettiğimiz her şeyden alınan K D V, Ö T V gibi tüm dolaylı vergilerin düşürülmesini, gelir vergisi birinci dilim oranının yüzde on beşten ona düşürülerek yoksulluk sınırına kadar olan maaşların, ücretlerin birinci vergi diliminde sabitlenmesini ki burada e, biz hani e, biraz önce yine söyledik, işte yüzde beş, on, on beş neyse zam alıyoruz. İki ay sonra vergi dilimine giriyoruz. Aldığımız zam tekrar geri alıyor bizden. Ya bu zam, e, vergi dilimi oranları gerçekten e, biz bordrolu çalışanların en büyük sorunlarından bir tanesi.
Fazlasıyla hatta gidiyor.
Burada çok önemlidir. Yoksulluk sınırında e, ücret alan bütün emekçilerin, bütün çalışanların e, bu vergi dilimi sabitlenerek yüzde onda e, kalmasını e, talep ediyoruz. Yine e, vergilerimizden oluşan bütçelerin alıp kamu özel işbirliği projelerine, kur korumalı mevduat sistemine aktarılan hazine garantilerine son verilmesini ve vergilerimizin, ülkenin kaynaklarının e, güvenlikçi politikalara değil, gerçekten e, üretimin artırılmasına, yoksulluğun, işsizliğin önlenmesine, adaletin ve barışın sağlanmasına, tesis edilmesine yönelik e, kullanılmasını talep ediyoruz. E, bu anlamda da bütün e, yok sayılan, bütçede e, görmezden gelinen bütün herkesin bu eyleme katılıp güçlü bir ses çıkarmamıza destek olmasını bekliyoruz.
Evet hocam, vergi noktası gerçekten büyük bir sorun.
En önemli sorunlarımızdan bir tanesi.
Gerek işçi, işçiler kesiminden gerek memurlar kesiminde özellikle sağlık emekçilerinin otuz dokuz haftadır aralıksız her çarşamba yaptıkları bir vergide adalet istiyoruz eylemi var.
Evet. Hı hı, hı.
Hocam sizin de son olarak söylemlerinizi alalım.
Son olarak şunu söylemek isterim. E, hocam zaten taleplerimizi yer, e, anlattı, okudu. E, Türkiye'de gerçekten son yıllarda e, hem basında hem de demokratik e, örgütlenmeler üzerinde bir hegemonik baskı mevcuttur. E, biz de sesimizi duyurmak noktasında gerçekten güçlükler çekiyoruz e, bu anlamda. Bugün burada olmak, bugün burada e, çağırmış olmanız, e, bizim taleplerimizin buradan, bu ekrandan yayınlanmış olması bizim için çok değerli olduğunu bir kez daha e, burada ifade etmek isterim. E, Özgür basının e, çok önemli olduğunu, özgür basının aslında bu hegemonyanın karşısında nasıl ayakta durduğunu e, biliyoruz. Bunun da bir dayanışmayla olduğunu düşünüyoruz. E, Bu dayanışmayı bizimle gösterdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Yani dediğimiz gibi bu kanallar, alanlar açık olduğu süre zarfında, ortak mücadele büyüttüğümüz süre zarfında belki o çizmek istediğimiz tablo hayata geçebilir. <laughs> Biz de öyle diyelim. Aktardıklarınız için çok teşekkür ederim hocam.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün Kamu Emekçiler Sendikası'nın otuz Kasım'da Ankara'da Geçinemiyoruz mitingini konuştuk. Konuklarımız Eğitim Sen Bursa Şube Başkanı Derviş Erdem ve e, Tarım Orkam Sen M Y K üyesi Fikret Gizir'di. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.
Şimdi magnezyum ve toplam mineral değeri en yüksek haliyle karşınızda.